Bu oyun OLİMPİYAT HALKASI Part 2 diyebiliriz.
Baba ben bu kitabı tutamıyorum.
Tamam.
Artık çabuk gelmen lazım.
Tamam hadi o zaman yardım et sen. Bırak onu. İklime yardım et. İklim.
Tabaklardaki balonları geçirecekler.
Tabak al oğlum eline. Tabak al. Tamam mı? Buradan başlıyoruz ilk önce gel. Buradan başlıyoruz. Hayır.
Şimdi arkadaşlar bu halkaların içerisinden İklim ve Alptuğ balonları geçirecek.
Şimdi sen iklim oradan Alp'e vereceksin.
Balonu ver bakalım.
Şimdi Alp'i götür diğer arkaya.
Evet.
İlk koş koş hemen.
Ha, hadi düşürmeden.
Düşürme düşürme.
Evet. Evet. İçinden balonu geçir.
Hayır
<laughs> Halkadan, halkadan geçireceksiniz.
Hayır arkadan Arkadan
Neyse devam, devam, devam. Gel, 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 gel. Halkadan geçecek tamam mı? Ya hile yapma babası ya.
Aa kaybetti. Hadi bir daha başla. Başla hadi.
Hile yaptım babası ya.
Hayır dur canım acı.
Ben saçım bu.
Buraya buraya gel çabuk başla.
Hello.
Başla hayır başla demiyorum.
Ya of ya.
Hadi başı.
Çabuk.
Ya. Şuna bak benim şapkam artık.
Hadi.
Bunu alayım bari.
Hadi hadi.
Çok yakıştı.
Hello.
Hello. Hello baby.
Hadi.
Şuna bak. Şöyle. Sonra babayı da artık sevmiyor şöyle.
Gel.
Hadi Alptuğ.
Hadi bu arkadan geçir başla.
Hadi bakalım. Bakın çok güzel bir yetenek oyunu.
Dur ya da ben oraya gideceğim.
Survivor parkur gibi. Değil mi annem? Hadi. Tam bir işbirliği. Hadi bakalım. Evet. Evet yavaş. Yavaş. Balon düşmesin. Yavaş. Halka bu tarafta. Halka bu tarafta. Ellemek yok.
Balona dokunmak yok.
Ellemek yok. Hadi bakalım. Ya mami üfleme lütfen.
Tut şunu.
Hayır ben üflemedim.
Tut şunu.
Klimadan geliyor.
Tut şunu. Hayır.
Tamam ben tutayım hadi.
Heh.
Sen, sen düşsün. Sen düşsün diye.
Hayır hayır.
Hadi oğlum yapabilirsin. Evet, evet. Çok yavaş. Çok ellemek yok, ellemek yok.
İklim elimi yakaladı.
Tamam.
Ellemek yok.
<laughs> Ellemek yok. <laughs> Yakaladı. Yapma. Yapma babası. Üfleme.
Hadi.
Evet, Alptuğ yavaşça dön. Dön, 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 dön.
Ya sen.
Hadi. Üfleme. Bitirdiler parkuru. Hadi yapabilirsiniz. İşte bu. Bütün olumsuzluklara rağmen başardı. Tebrik ederim.
Şimdi ben.
Tebrik ederim İklim Hanım. Alptuğ Bey, Alptuğ Bey, Alptuğ Bey, Alptuğ Bey lütfen, lütfen tebrik etmem gerekiyor sizi. Lütfen, lütfen. Çok, çok başarılıydınız.
Anne. Abone olmayı, tintine basmayı. Hayır. Benimkini de yapmadık. Hatta ben
E, sarı daha duruyor, sarı daha duruyor hadi. Al tabak al hemen kendine.
Hemen almalıyız. Şunu alayım bir tane. Mis mis olmuş, mis olmuş.
Babanız ne yapıyor? Ha, babanız klimanın ayarlarıyla oynadı. Klimayı indirdi. Buraya vursun diye.
Kapının Anne başka bir yere yapayım. Ben kaçıyorum. Çabuk izliyor. İzlemiyor.
Hadi gel yükseğe yapalım.
Ben kaçıyorum.
Hop. Tamam. Gel gel yaptık hallettik gel. Alptuğ.
Güle güle.
Gel.
Hadi artık gel.
Gel çiçeğim gel.
Gel gel sonunda.
Gel düzelttim.
Şimdi olmuyor.
Kilime vurmuyor gel.
Bu balon, bu balonu yapıyor.
Hadi İklim yardım et.
Hadi başlayın artık ya.
Hadi. Ben babanıza engel olacağım. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır.
Hadi götür.
Hayır.
<laughs> Orada kaldı. Elle daha.
Ama baba bir kere elledi bir kere.
Tamam. Karışma.
Bir kere elleyebilir.
Bir kere elleyebilirim.
Üflüyor.
Hayır.
Anne ayarları Üflüyor.
Hadi hadi.
Tamam.
İklim geçirsin.
Hadi koçum.
Heh, neyse geçtin kızım hadi geçtin. Klimayla oynasa da bir şey olmaz. Heh. Hadi hadi Alptuğ. Hadi. Hadi aşkım.
<laughs> ama ama bu gidiyor.
Baban sallıyor çünkü. Hile yapıyor çabuk.
Aa!
Yaramaz baba.
Tamam bir daha bir daha tamam. Hadi son bu. Bir daha bir şey yapmayacağım hadi. Tamam.
Benim ayarlarıyla bu.
Hayır hayır. Hayır.
Oynamış tabii ki. Düzeltelim.
Anne!
Düzelttim düzelttim.
Bak şuna bak.
Tam yukarı veriyor artık ucu. Hadi. <laughs> Hadi.
Kime gideceğiz oğlum? <laughs> O da Aa, şimdi bir tane kalacak bu. Oğlum lan ver. Ver. Buradan ver. Şimdi. Anne ya. Anne, bu ne yapıyor? Ama yanlışlıkla böyle olmaktansa ben de bir ayarımla oynayayım böyle.
Ha, o da senin ayarlarınla oynuyor işte.
Anne biraz ver.
Hadi Alptuğ yetiş yetiş iklim sona getirmiş. Hadi. Başarıyor.
Evet.
Hadi hadi Alptuğ başarabilirsiniz. Hadi çok güzel. İşte bu başardık. Yaşasın.
Hadi el salla veda et hadi bay bay.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Aa, abone olmayı, çiçeği atmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.